Bakın İspanya nüfusu bizden düşüktür. 50 merkez çalışıyor İspanya'da. Hı hı. Ben bunu çok açık ve net biliyorum. Yani e, meslektaşlarımdan dolayı biliyorum. Avrupa enfeksiyon tıplerini yönetici de olduğum için biliyorum. Ee, İspanya'da 50 merkez çalışıyor. Fransa'da, Hakeza, Almanya'da. Yani bunu çalışabilen, bir olan üniversiteler, erştüler çalışıyorlar. Yani bunda ne engel var? Ben bunu anlayamadım bu çerçevede bizim de gerçekten gayet liyakatli, çok çalışkan, her şeyle düzgün arkadaşlarımız var, meslektaşlarımız var. Onlar da bunu seve seve çalışacak kimseler, para pul istemeden. <laughs> yani, <sonuçta gülüyor> Bunu niye bu istenmiyor anlamadım. Neden koordine edilemiyor? Yani bunun koordine edilmesi lazım. Bunun açıklamasının olması lazım. Şu ee, andaki yapılanların bu konuda yeterli olmadığını söylüyorsunuz, doğru mu? E, elbette, pandet, bu çok pandet, açık. Yani bunu açık evet. olarak söylüyoruz. Bunu Ben sanıyorum bunu Sayın Bakanımız da efendim, e, herkes biliyordur. Yani e, Türkiye'de koskoca bir ülkede sadece bir merkezden götürmek e, çok kolay iş değil. Bakın ben Azerbaycan'daydım. Hı hı. Azerbaycan'da e, bir merkezin olması ki Azerbaycan bize göre son derece küçük bir ülke eleştiriliyor. Dünya Sağlık Örgütü tarafından. Tek merkezde toplanması ve 15 vakaları var. Azerbaycan'ın bile bildirdiği 15 vakası var. Ee, şimdi bu çerçevede e, tanının tanı koyabilecek, çalışabilecek canla başta gece gündüz demeden halkımıza hizmet için e, yapmak isteyen meslektaşlarımız varken neden acaba koordinasyon sağlanamadı? yani geçmiş geçmiştir, dün dündür, yarın itibariyle olsun hiç değilse bunu diliyoruz. Biz geleceğe bakan insanlarız, hekimler olarak pozitif insanlarız. Dolayısıyla pozitif bir şekilde yaparsak hepimiz için iyi olur, bütün ülkemiz için iyi olur. Bakanlığa bu anlamda destek vermeye hazırız bizlerden.